Uygun olduğunu ve yeterli olduğunu söylediler. Fakat tadilatının yapılması gerekiyor dediler.
Tadilat yapılırsa doktor veriyorlar görevi dediler, değil mi?
Evet, evet. Aynen, aynen öyle. Evet Kaymakam Bey. Onaylanmış zaten her şey. Sağlık ocağı ile ilgili bilgi şöyle söyleyeyim ben size. Bizim aile sağlık ocağımız mahalle sınırlarımızın dışında. Fakat mahalle halkı, sakinleri kesinlikle sağlık ocağının mahallemizin ortasında olmasını istiyor. Oraya gelmesini istiyor. Ben de dilekçelerimi yazdım. Bakanlığa gitti. Bakanlıkta onaylandı, geldi. Ve şu anda iki tane aile hekimliği kararı çıktı. Yerimizi de bulduk. Gördüğünüz gibi Kaymakam Bey'le ziyaret ettik. Kendileri geldiler. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. İlgilendikleri, alakadar oldukları için. Şu anda geriye yapılacak. Yani tadilatını yaptıktan sonra iki tane doktorumuz burada göreve başlayacaklar. 1000 küsür nüfusu var. İhtiyaç da var. Vatandaşlarımız da istiyor. Gelen doktorlar da, buraya gelmek isteyen doktorlar da buranın uygun olduğunu kesinlikle biz buraya talibiz diyorlar. Vallahi ben bilmiyorum. Bugün akşama kadar, yani çarşamba günü bugün akşama kadar hangi doktorun nereye çıkacağı açıklanacakmış. Kesinlikle 9-10 Kasım'da faaliyete geçecek. Bir ay, 1,5 ay içerisinde buranın bitmesi gerekiyor. Tüm kampanyalarında şu anda bir iki yerden teklif geldi. Fakat Kaymakam Bey'in desteğini, Hamidiyelilerin ve Ünye'nin ileri gelen iş adamlarının desteğini bekliyoruz. Bir an önce yapılması için.